Arkadaşlar, e, dolap kapağı nasıl takılır? Menteşeler nasıl e, karşıdaki yuvaya denk getirilir? Bunlarla ilgili e, YouTube'da çok fazla bir video göremedim. O yüzden bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şimdi bu şekilde uzun bir dolap, dört tane menteşe var. Bunu karşı tarafa takarken denk getirmek e, tek başınıza olduğunuzda, iki kişi bile olsanız milimetrik bir olarak e, denk getirmek zor olabilir. E, yani daha sonra da bu zorluk e, insanı bıktırabilir. Bunun için bir yöntem var. Bu yöntemde bunu o karşıya tutup, dolaba tutup denk getirmek yerine şu menteşeleri söküp karşıdaki yuvaya e, taktıktan sonra montaj işlemini yapmak. Şimdi bu e, dolap kapağı bayağı ağır, M D F. Sunta olsa belki kolaylıkla denk getirilebilir ama ağır olduğu için yirmi yirmi beş kiloya kadar denk gelebiliyor bazı kapılar. Bunu dengede tutup karşı tarafa milimetrik olarak denk getirmek zor oluyor. O yüzden biz bu menteşeleri söküp karşıdaki yuvaya asıp ondan sonra bunu o şekilde monte edeceğiz. Sökme işlemine başlıyoruz. Evet, bunu karşıda, karşı tarafta şu şekilde arkadaşlar, şurada bir boğum var. O boğumun karşıdaki yuvaya geçmesi lazım, yoksa menteşeniz çalışmaz. Bakın geçti, şu an çıkmıyor. Daha sonra biz bunu sıkıştıracağız. Şöyle ortalı şekilde bunu sıkıştıracağız. Bu şekilde tüm menteşeleri, dört tane menteşemiz var. Hepsini monte edeceğiz. Kapat. dört tane menteşemizi de buradan kapıdan çıkartıp karşı tarafa monte ettik. Karşı taraftaki yerlerine taktık. Göster. Evet, bir, iki, üç ve dördüncü menteşe. dört tane menteşe. Tamam. Lamba takayım mı? dört tane menteşemizi de buradan kapıdan çıkartıp karşı tarafa monte ettik. Karşı taraftaki yerlerine taktık. Göster. Evet, bir, iki, üç ve dördüncü menteşe. dört tane menteşe. Tamam. Lamba takayım mı?
Üç.
Şu anda işte e, kapıyı karşı taraftaki e, montajladığımız menteşelere denk getirmemiz gerekiyor, yuvalara. İşte hepsini eşit şekilde e, ayarlamaya çalıştık. Eşit noktadan sıkıştırma vidalarını sıktık dört tanesinde. Bunu kapıyı buralara denk getireceğim ve daha sonradan buradan vidalarla e, bunu sıkıştıracağız.
Vidamızı sıkıyoruz. Tamam, bırak. Şimdi diğerine tak. Sonuna kadar vidayı sıkmıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar sıkarsak kasma yapar. Üste geç şimdi. Şöyle biraz öne doğru alalım.
Bunu sola çek.
Üçüncü, üçüncü menteşemizi de yuvasına oturtuyoruz. Vidayı, vidalarını sıkıyoruz. Tamam. Sonuna kadar sıkmıyoruz arkadaşlar. Önemli bir konu. Vidalayacağız. Önce elinle şöyle eski yuvasını bir bul. Evet. Biraz turlayalım. Tamam. Diğerine geç. Evet. Turla. Tamam. Şimdi diğerini sık. Alttakini sık. Sonuna kadar hepsini şimdi sıkacağız arkadaşlar. Tamam, gel. En alta gel. Tam öyle bırak. Bu şekilde bırak. Eşit şekilde tüm menteşeleri sıkıştırıyoruz. Birdenbire bir tanesini sonuna kadar sıkıştırmıyoruz. Tamam, kapatabilirsin. Tüm menteşeleri en son arkadaşlar sonuna kadar vidaları dengeli şekilde hepsini sıkıyoruz. Eğer menteşe tam yuvaya oturmamışsa menteşenin iki adet vidası var ileri geri hareketlerle. Şu ileri geri hareket etmesi için, şu da öne arkaya hareket etmesi için ayar vidaları. Onları ayarlayaraktan tam yuvaya denk getirtebilirsiniz. Bu işlemi yaparken şu ağırlıktan dolayı altına bir destek koymanız icap edebilir yapımı esnasında. İşte biz bir şöyle bir parça bir destek koyduk her ihtimale karşı. Kapımızı bu şekilde, diğer kapımızı da bu şekilde takmıştık. Şurada bir dengesizlik olursa işte dediğimiz gibi o dengesizliği ayarlamak için şu vidaları ileri geri tüm menteşeleri aynı şekilde ileri geri alabiliriz ayar vidasıyla. İşlem tamam.